Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün talimatlarıyla yeniden inşası gerçekleştirilen Mutfak Sanatları Merkezi şehrin gelişimine ve kültürel değerlerine ev sahipliği yapıyor. Düzce'yi turizm destinasyonu yapmak için kurulan Beltur Mutfak Sanatları Merkezi ile etnik kimliklerin yaşatılması amaçlanıyor. Bir kültür mozaiği olan ilimizin zengin mutfağından muhteşem yemeklerin yer aldığı bu tesiste Düzce'ye gelen misafirlerin keyifli vakit geçirebilecekleri temiz havası ve eşsiz doğa manzarası ile güvenle tercih edebilecekleri bir yer. Dilerseniz sözü daha fazla uzatmayalım. Mutfak Sanatları Merkezi'ni birlikte daha yakından tanıyalım. Evet, Mutfak Sanatları Merkezi'nde gezintimiz devam ediyor. Şimdi Mutfak Sanatları Merkezi Müdürü Ayşe Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar efendim.
Merhabalar Özlem Hanımcığım, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Şeref verdiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Yoğunsunuz biraz tabii.
Evet.
Etrafa baktığımızda öyle olduğunuzu görüyoruz. Gerçekten görülmeye değer güzel bir merkez burası. Yine burada Düzce'nin tarihi lezzetlerini de gelen misafirlere sunuyorsunuz. Ama biz daha fazlasını sizden dinleyelim. Misafirler buraya geldiklerinde nasıl karşılanıyor, neler istiyorlar, ne gibi hizmetler sunuyoruz onlara?
Tamamıyla yöresel lezzetler sunuyoruz. Hedefimiz zaten Düzce lezzetlerini, geleneksel yemeklerimizi gün yüzüne çıkartmak ve bunların sürdürülebilirliğini sağlamak.
Hı hı.
Tabii ki bu sadece Düzce'ye değil, Türkiye'ye sonra da dünyaya tanıtmak amacımız.
Hı hı.
Başarıya da ulaştık. 100.000 kişi ağırladık bugüne kadar.
Evet, 2021 yılında değil mi Mutfak Sanatları Merkezi açıldı?
2021 yılında 30 Ağustos ayında açıldık.
Hı hı.
Bugüne kadar 100.000 kişi ağırladık, misafir ettik.
Ciddi bir rakam bu baktığımızda, değil mi?
Evet.
Bu kadar kısa sürede bu kadar fazla misafir ağırlamak, Düzce dışından da gelen misafirler.
Çevre illerden de var.
Evet. Hı
Özellikle son zamanlarda Ankara, İstanbul, farklı farklı illerden de soruyoruz müşterilere.
hı.
Biz böyle böyle duyduk, burayı merak ettik, geldik. Sonra da çok memnun ayrılınca bizim hoşumuza gidiyor açıkçası.
Hoşunuza gidiyor.
Tur noktalarına bizi de eklediler artık. Yani Düzce Mutfak Sanatlarına da uğrayalım, orada yemek yiyelim, kahvaltı yapalım gibi programlarına bizi ekliyorlar artık.
Hı hı. Hı hı.
Belediye başkanımızın öncülüğünde bir kitap çıkartmıştık.
Evet.
300 çeşit yemek var içinde.
Evet.
Ama 300 çeşidi de burada yapabiliyoruz. Geniş bir mutfağa sahibiz.
Hı hı. Tabii.
Çerkez Laz, Abaza hepsini hiçbirini ayırt etmeden hepsinden örnekler var menümüzde. Müşteriler geldiğinde karalahana çorbası da bulabilir, mamursa da bulabilir.
Çok güzel.
Akçakoca melengüçeği coğrafi işaretli en çok sevilen tatlımız, kabak tatlımız.
Hı hı.
Hepsinden birer örnek var.
Mutfak Sanatları Merkezi'nin yine en önemli özelliği farklı kılan eğitim veriyor olması da değil mi?
Evet, akademik alanda da çalışmalarımız var.
Gastronomi, evet. Ondan da bahsedelim mi? Hı hı.
Günlük workshoplar düzenleniyor. Yerel aşçılar veya önemli isimleri de arada davet ediyoruz.
İsimlerde değil mi?
Onlar günlük workshoplar yapıyorlar. Bunun pastası, işte salatası, zeytinyağlısı, çeşit çeşit alanlarda günlük workshoplar düzenliyoruz. Yakında üniversiteyle anlaşma sağlanıp belge verilecek şekilde de olacak.
Ha, öğrencileri burada eğitim.
Evet, gelip eğitim alacaklar 6 ay gibi bir süre.
Hı hı.
O belgeyle de işe girebilecekler. Sadece bir restoran gibi görünsek de bizim şirketimiz aynı zamanda işte bungalov evler, turizm, yöresel ürünleri internet satışı, yani bunun yanında akademik eğitimler gittikçe büyüyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Büyüyorsunuz. O zaman buraya gelmek için önceden bir iletişime geçip herhalde bize rezervasyon yaptırmamız gerekiyor, değil mi?
Evet, evet, aynen.
Çok teşekkür ediyorum Ayşe Hanım.
Biz teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyorum ben size. Sağ olun.
Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Sağ olun.